Maddi hasarlı trafik kazalarında polis ya da jandarma olmadan tespit yapılabiliyor. Bunun için fotoğraflar ve kaza tespit tutanağını doldurmak yeterli. Ama yaklaşık on yedi yıldır araçlarda bulundurulması zorunlu olan tutanağı düzgün şekilde doldurmayı bilen sayısı oldukça az. Üstelik tespit tutanağını yanlış doldurmak maddi kayıplara da neden olabiliyor. İşte işin doğrusu.
Aracınızda kaza tespit tutanağı taşıyor musunuz?
Maalesef yok.
Nasıl doldurulacağını biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Yüzde yirmisi ancak biliyordur. Yüzde sekseni bilmiyordur abi.
sekseni bilmiyor.
Araçlarda bulunması zorunlu ama ne kimse taşıyor ne de doldurmasını biliyor.
İşte ehliyet bilgileri, kimlik bilgileri, trafik sigortanın kendi bilgileri, ayrıyetten çizim yapılacak.
Kaza anında e, sürücüler kaza tarihini, kaza yerini, olay yerini, varsa görgü tanığını ve bütün araçlar kendi araç bilgilerini, şase numarasını, motor numarasını, sigorta şirketi numarasını gibi gibi bir sürü şeyleri doldurmaları gerekiyor.
Kaç dakika sürüyor bu işlem?
En azından yirmi dakika ile otuz dakika arası sürüyor.
Kaza tespit tutanağı iki bin sekizde zorunlu oldu. Maddi hasarlı kazalarda güvenlik güçleri gereksinimi olmadan olayın adli kurumlara iletilmesi için şart kondu. Aradan on yedi yıl geçti ama sürücüler tüm eğitimlere rağmen kaza tespit tutanağını doldurmayı tam olarak öğrenemedi.
Yok. Olması lazım.
Kaza yaptınız, canınız sıkkın, çaresiz hissediyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kaza tutanağı tutacaksınız. Ve her araçta o tutanak olmak zorunda. E-Devlet'ten de yapılıyor ama ya bulunduğunuz yerde internet çekmiyorsa, ulaşamıyorsanız işte tutanak çıkarılacak. Her iki taraf anlaşacak, kendi bilgilerini, ehliyet bilgilerini yazacak ve eğer anlaşma sağlanırsa ikisi de imza atacak.
A sürücüsü kendine ait isim, kimlik, ruhsat, trafik poliçesi bilgilerini dolduruyor. Diğer tarafta da B sürücüsü aynı şekilde doldurmaktadır. Bu alana aracın bulunduğu pozisyonu, cadde, sokak isimleri belirtilerek araçların duruş pozisyonunda kroki çizmek durumundayız.
Tutanağın nasıl doldurulduğunu bilmeyenler kaza sonrasında trafiğin daha da çok sıkışmasına sebep oluyor. Fakat yapılması gerekenler oldukça basit.
Bir başka sürücü kaza mahallinde ikinci bir kazaya sebep olabiliyor. Çünkü biz öncelikli olarak araçlarımıza bakıyoruz. Hasarın ne boyutta olduğuna bakıyoruz. Kendimize bakmıyoruz. Olay yerinin güvenliğini almıyoruz.
Biz sizinle anlaşamadık. Nasıl dolduracağız?
Anlaşamadıysanız polis çağırmak zorundasın.
Kaza tutanakları artık E-Devlet üzerinden de doldurulabiliyor. Trafik ilk yardım çantasının içinde bulundurulması da zorunlu.